Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size enfes bir video yapıyorum. Ee, videomuz şöyle on sekiz saniyede gelen kaçağı nasıl yakalarsınız adı altında bir video yapıyorum ben size. İnanılmaz heyecanlandım. Ee, bu videoyu dün çektim arkadaşlar. Sabah saat sekiz buçuk dokuz arasıydı. Her zamanki gibi yukarıya çıktım. Baskalarımı açtım arkadaşlar. Tura kaldırmak için bütün baskalarımı uçurmaya başladım. Sonra kuşları birkaç sefer indir bindir yaptıktan sonra, uçurup indirip dinlendirdikten sonra bir daha uçurdum arkadaşlar. Tam kuşlar üçüncü kez inmeye, artık dinlenmek için konmaya gelirken bir baktım arkadaşlar, aralarında böyle değişik, böyle enteresan bir tane kaçak girmiş. Onu da nasıl, hani böyle kuşlar sorti yapar ya arkadaşlar. Tam sorti yaparken döndükleri an bir baktım ki ulan dedim, bizde böyle bir tane kuş yok. Bu kuş bizim değil. Arkadaşlar hemen kuşları çekmedim. Önce birkaç tur daha attırdım. Kuşların arasında baktım, hakikaten kaçak var. Benden tabi bu şeyden ee, kuşu görür görmez dedim sabahın körü bu hayvan yüzde yüz açtır. Veyahut da dışarıda kalmış. Kendi kendime böyle düşünüyorum arkadaşlar. Hani bu kuşu sabah sabah gelmiş bir heyecan yaşamam için ne yapmam lazım? Bu kuşu dikkatli bir şekilde ürkütmeden indirmem lazım. Bir iki dakika kuşları çevirdikten sonra hemen arkadaşlar baktım kuşlar inmeye geliyor. Ben şuraya çöktüm. Çöker çökmez kuşların hepsi sete yavaş yavaş inmeye başladı. O da onlarla beraber geldi, tam inecekti. Beni görünce ürktü arkadaşlar bir anda. Ürkünce bir tur daha attı. Ben kuşları kümesin üstüne bu sefer çekince o bir daha geri döndü bu sefer. Ayrılmadan buradan. Hemen geldi arkadaşlar, setin üstüne indirdim. Zaten videoyu izleyince e, anlayacaksınız arkadaşlar. Videonun ortasına koyacağım o kaçağı nasıl yakaladığımı sizlere göstermek için. Hemen indirdim arkadaşlar. Böyle yem sesini duyar duymaz zaten hayvan böyle o kadar aç olduğu belli ki arkadaşlar. Bir anda hemen yeme saldırı gibi yaptı. Ben de hemen kümesin kapısı açık bir vaziyette bıraktım arkadaşlar. Bizim kuşlar biliyorsunuz kümesin kapısı açık olduğu anda baskalar hemen içeriye kendini atıyorlar. Çünkü onları dışarıda yemlemediğim için fazla daima içeride yem veriyorum onlara. Bu yüzden Bir anda arkadaşlar kuş anında ve anında kümesin içine girdiği gibi hemen yakaladım arkadaşlar. Tabii kaçar mı benden? Şimdi ben ne yapacağım o kaçağı? Ee, bizim çevremizde ihtiyacı olan tabii arkadaşlar oluyor. Arada da beni arıyorlar. Şimdi geçen gene bana telefon geldi. Böyle e, kendini kuşçu zanneden var ya, bazı böyle yamyamlar olur, böyle açlar. Bizim bir abinin kuşlarını yakalamış. Sonradan kanatlarını bantlayıp alıştırmaya çalışırken kuş geri geliyor tabii oraya. Yanındaki ortağı da çatıda o ara o kümesi açana kadar kuş tekrar geri gidiyor. Bu sefer hemen takip ediyor kuşun nereye gittiğini. Kuş kalkıyor gidiyor böyle birkaç mahalle ileriye düşüyor. Düştüğü yerde arkadaşlar yabancı değilmiş. Yani bunlar abi kardeş ta- gibi takılanlar yani. Birbirlerine kuş alışverişi olan iki tane arkadaş diyeyim ben size. Bunlar yakalamışlar bunun kuşunu. Tabi uyanıklar bunun kaçta açıp kaçta kapattığını bildikleri için hemen ne yapıyorlar arkadaşlar? Kuşu bunların kapalı olduğu zaman da açıyorlar. E bu sefer de ne oluyor? Tabi bu hemen işi uyanıyor. Öyle olunca aa, bunlar diyor ne yapıyorlar? Demek ki bizim olmadığımız zaman da bizim kuşları yakalayıp böyle saklıyorlar. Tabi fazla uzatmayayım arkadaşlar. Kendisi beni aradı. Ricada bulundu. Kargaya bak ya. Kargaya bak. Hey! Kalk buradan. Kalk. Yürü git lan. Kalk lan. Arkadaşlar beni aradı. Dedi ki ne kadar kuş varsa yakaladığın onları bana yollar mısın? Ben de tabii ki dedim yollarım. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bu kuşu da ona ayıracağım. Bundan sonra elime ne kadar işte böyle benim yani beslemediğim türler olanların hepsini bu abimize ayarlayacağım arkadaşlar. O da orada terör estirecek yani işin açıkçası. Bundan sonra diyor ki Mehmet ben onlara kuş vermeyeceğim. Gideni de aramayacağım. Dedim abi benden sana full destek. Gel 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 gel. Bütün yakaladığım kuşları gel gel. Sana dedim yollayacağım. Bir tane kaçak var arkadaşlar. Bu da gelirse bunu da ona yollayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi videonun yakalama anına geliyoruz. Aleyküm arkadaşlar. Bir tane kaçak indirdik şu an. Kümese soktuk. Baskalarla beraber. Heh.
Evet. Burada. Burada yakaladık. Şu an. Evet. Sabah sabah on sekiz saniyede kaçak nasıl yakalanır gördüğünüz üzere devamını paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu izlediniz arkadaşlar. Şu an yani devamı burada arkadaşlar. Ben hemen kuşu sizlere çıkartıp göstereyim. Bir saniyenizi alacağım. Arkadaşlar şöyle detaylı olarak görmeniz adı altında şu şekil bir tane kanat posta türevi ama kuşu görün arkadaşlar. Şöyle göstereyim daha detaylı bir şekilde. Kıpkırmızı kanatlar. Kanatların üstü komple kırmızı, kanat uçları beyaz. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Kuyrukları beyaz. Gel. Kuyrukları falan da beyaz. Erkek bir kuş arkadaşlar. Suratında kırmızı çilleri falan var. Yalnız anlayamadığım bir şey var arkadaşlar. Şu kuşun yani paça desen paça değil. Tozluk desen hiç değil. Yani enteresan bir kuş. Kardeşim siz bu kuşu neyle kırdınız ya? Bu nedir ya? Böyle bir cins var mıdır ya? Siz ne yapıyorsunuz lan? Şş, hey. Doymadınız mı? Arkadaşlar enteresan enteresan kuşlar çıkmaya başladı piyasaya. Ya gerçekten ya bir kuş yapacaksınız diye böyle cins cins kuşlar yapmayın ya. Sizlerden ricam arkadaşlar. Gerçekten yazık günah yani, anladın mı? Böyle bir kuş. Yani benim gözümde bir değeri yok. Siz hani bu kuşu böyle bu kırıp bu hale getirip de yani ne anladınız, ben onu anlamadım. Kuşların soyunu sapını kırıyorsunuz. Yazık günah. Bak bu filo besleyen arkadaşlar, kuşçular, sizlere söylüyorum. Daha çok siz yapıyorsunuz arkadaşlar. Sizlerden ricam yapmayın arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum ya. Yazık günah yani. Kuşların ırklarıyla oynuyorsunuz. Gelecekte kendiniz bile temiz bir kuş bulamayacaksınız. Bakın böyle giderse. Bu ne böyle? Hey! Arkadaşlar bir tane daha filodan ayrılmış kaçak. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani yazık günah yani. Bu şekilde yapıyorsunuz ama bence elinize bir şey geçmiyor. Sadece elinize geçen tek bir şey var. O da kırık bir kuş. Dediğim gibi arkadaşlar, o burada şu an karantinada duruyor.
Bunu göndereceğiz abimize. Nasip olursa e, biriktireceğiz. Mardin'imiz vardı. E, onu verdik Nebi abimize. Hediye ettik arkadaşlar. Güzel bir kula Mardin'imiz vardı biliyorsunuz. Şeytan Tepe. Onu da Nebi abime hediye ettim. Abisi Mardin hastası olduğu için kendisine hediye etmiş oldum arkadaşlar. Balkonda besliyor. Ee, kendine vakit geçirsin diye. Dediğim gibi <clears throat> onu bugün ulaştırdık kendisine. Güle güle günlerde beslesin. Tüyü kadar da hayrını görsün inşallah kuşun arkadaşlar. Evet, demek istediğim bu arkadaşlar. Kuş, kuş bu. Anında indiği gibi nefes aldırmadan yakalayabilirsiniz aslında. Sadece ve sadece tekniğini bilip kuşu indiği zaman hareketlerinden anlayabilmek en önemli şey arkadaşlar. Bunu izlerken zaten beni anlayacaksınız ne demek istediğimi. Böyle bir video yapmak istedim sizlere. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çok keyif aldım. Sizler de keyif aldıysanız sizlerden ricam e, yorum yaparaktan, beğeni ataraktan bunu bizlere yansıtabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar şu anlık. Kanala da destek için sizlerden ricamız abone olup like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Seviliyorsunuz.